Oğlum eskiden tam bir zevkimiz vardı vatandaşın. Yurt dışından ucuz ucuz ürünler alıyorduk. bir dolara, iki dolara, o zamanlar dolar da çok düşüktü. Resmen üç beş liraya böyle kendimize ufak hediyeler alıyorduk, aksesuarlar alıyorduk, tamam mı? Bu biliyorsunuz hepiniz. AliExpress denilen site ve onun muadillerinden, Çin'den gerçekten tekrar söylüyorum, kendimizi mutlu etmek adına çok ucuza bir sürü ürün alıyorduk. Sadece müzikle alakalı değil, elektronikle, teknolojiyle alakalı her şeyi alabiliyorduk. Sonra bir tane adamın teki çıktı. Yıllardır, Türkiye'de on yıllardır yurt dışından ürün getirme, yani gümrüğe, vergiye tabi olma sınırı hep yüz dolar ya da yüz euro olmasına rağmen adamın teki geldi, dedi ki hayır kardeşim, bundan sonra bir liralık bile ürün alsanız dedi, bana vergi vereceksiniz dedi.
E posta zarf yurt dışından geliyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Dedim çıkaralım bunları, ne kadar? sıfır iki kilo arası mektup olarak görülüyor. E sıfır iki kilo arası mektup olarak görünüyorsa Türkiye'de o kadar o dili konuşan insan yoktur. Nasıl yazışmışlar? Dedim şunları bir inceleyelim. O incecik zarflardan neler çıkıyor neler? Gümrük. E vergi nerede? Yok. Maliye ve vergi politikalarındaki bu tip suistimalleri de göz önünde bulunduracak şekilde. İşte dijital vergilendirme dedik. Yurt dışından farklı mekanizmalar üzerinden oluşturulan ticaret mekanizmaları dedik.
Adamın ismi lazım değil. Şu anda da ortalarda yok zaten. Muhtemelen geziyor, tozuyor. Bazı yerlerde böyle Paris'te falan görüyorlarmış. Adam gitti fakat bu kurallar bize kaldı. Maalesef artık o üç beş lira dediğimiz ürünler bile üzerine birkaç kat konularak bize vergiler bindirilerek geliyor ve artık bu alışverişleri de yapamaz olduk. Bu konuda da çok sinirliyim. O yüzden bunu da söylemek istedim. Artık bir liralık bir ürün bile alsanız oradan bile o paranın gelecek vergisine bile göz koyuyorlar. Çok sinirliyim. O yüzden bunları e, önceden bir söylemek istedim. Ben daha pandemi olmadan önce bu videonun fikrini düşünmüştüm, tamam mı? Hiç abartmıyorum. üç dört sene önceki bir fikir bu. Ve yine AliExpress'ten böyle ara ara alışveriş yaptığım zamanlarda bulduğum ilginç ürünleri sipariş veriyordum bir video yaparım diye. Sonra pandemi girdi, evlere kapandık falan filan derken ben o parça parça aldığım ürünleri kaybettim açıkçası. Fakat sonra geçen haftalarda ürünleri koyduğum yer çok ilginç bir şekilde kursta çıktı. Ders verdiğim kursta bir yerde çok alakasız bir kutunun içinde buldum bu ürünleri. Hatta bu ürünleri şu anda arattığım zaman bazılarını AliExpress'te bile bulamadım. <laughs> Öyle bir ilginçlik var. Birkaç yıl gecikmeli de olsa bir video çekeceğiz. Bugün ilginç gitar ürünlerini göstereceğim size. Başlıkta ve o resimlerde gördünüz. Aslında biz bu ürünlerin kullanışlı mı, mantıklı mı yoksa saçma mı olduğunu biraz test edeceğiz. Hadi artık biraz da ortamın yumuşaması adına ilk ürünümüze başlayalım. İlk ürünümüz bir kapo. Fakat bu değişik bir kapo. Alıştığımız kapolardan değil. Şimdi ben size şöyle gösterip bir de netleştireceğim şöyle.
Gördüğünüz gibi böyle ilginç bir kapo. Burada bir tekerleği var. Belki görmüşsünüzdür ama en önemli şey bunun kullanışlı olup olmadığı. Şimdi buradan şöyle gitarı takıyorsunuz şu şekilde. Ondan sonra yaylı falan filan ve dediğim gibi burada bir tekerleği var. Şimdi burada bir amaç var. Ben bunu Japon'un videosunda görmüştüm. Az sonra size ekrana vereceğim ama şimdi önce gitarı bir takalım şunu. Şöyle üstten, hatta size şöyle göstereyim. Sonra şu üstten şunu kapatıyorsunuz. Şu anda çok sıkı bir şekilde tuttu. Şimdi bu şekilde kullanırsanız normal kapo gibi zaten harika. Fakat bunu adamlar şarkı içerisinde şuradan parmağıyla kapoyu sağa sola götürüyorlar. Ben bunu başaramadım. Yani şöyle çekmeniz lazım. Hop, evet bu sefer oldu ama şarkı içerisinde bunu yapmak biraz zor. Şimdi yapılmışını siz bir görün. Gördüğünüz gibi tamam, yapan yapıyor. Belki biraz yayları yumuşak olabilir onlarınkinin. Çünkü benimkisi çok sıkı. Ya bunu çalarken diyelim. Yani böyle tabii ritimli parçalarda iyice saçma oluyor ama özellikle finger style'da falan filan kullanan bir tek Japon'u gördüm ben. Dediğim gibi az önce siz de gördünüz. Adam parça içerisinde bunu çok güzel kullanıyor. Fakat ben kullanamadım yani. Direkt o parçada hatta ben de çalmıştım biliyorsunuz Titanic'i. Ondan sonra orada da denemiştim. Fakat ben parça içerisinde bu geçişi başaramadım. Bilmiyorum sizler ne dersiniz. Hatta bu ürün de Türkiye'de de yok. Ben bunu AliExpress'ten de bulduğumda Türkiye'den de aratmıştım. Hatta hemencecik gelsin de videosunu çekeyim diye ama bulamamıştım. Sadece AliExpress'i bulmuştum. Bilmiyorum. Yani bu ürün saçma değil ama kullanışlı da değil. Sizlerin fikirleri nedir? Aşağı yazın diyelim ve böylece ilk ürünümüzü geçelim. İkinci ürünümüz çok sürpriz ve bana kalırsa saçma bir ürün. Tata. <laughs> Bir dakika şöyle netleştireceğim bunu da. Abi kocaman bir pena. Evet, bildiğimiz bir pena. Evet, normal bir pena ile karşılaştırmak için size şöyle bir şey yapacağım. Normal bir pena bu. Böyle kocaman bir tane pena. Tamam mı? Şimdi peki neden böyle bir şey var? Şunun içinmiş, yorumlarda okudum. Hani penaya hiç alışık olmayanlar, sürekli elle ritim atanlar var ya, ama penayla da çalmaya çalıştıkları zaman hiç alışık olmayanlar bunun işte elinden kaydığını, düştüğünü, tutamadıklarını falan filan söyleyenler hesapta. <laughs> Bununla böyle birkaç parmakla bile tutarak çalabilirlermiş.
Şimdi yani evet, pena sesi geliyor. Kütür kütür ama abi çok garip bir şey. Yani olmalı mı? Çok büyük abi. Şöyle ilginç bir şey. Yani dediğim gibi bana saçma geldi ama öte yandan da hani ben bunu da böyle yarım dolara falan almıştım denemek için. Olur mu? Yani ben fikirsizim. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Böyle dev bir pena diyelim ve üçüncü ürünümüze geçelim. Şimdi üçüncü ürünümüzü daha önce ben tanıtmıştım. Tamam mı? Hem de faydalı bir ürün diye de tanıtmıştım. Biliyorsunuz şu parmaklıklar. Tamam mı? Siz de görmüşsünüzdür. Fakat burada bir farklılık var. Şimdi ben daha önce paylaştığım ve tanıttığım bu parmaklık videosunda bu parmaklıkları bütün parmaklarıma takmıştım ve o şekilde gitar çalmaya çalışmıştım. Aa, evet, acıyı azaltıyor, hani parmakları acıyanlar için demiştim. Sonra ben videodan sonra kullandığımda şunu fark ettim. Bu parmakları taktığınız zaman bu teller de bu parmaklar bu sefer kaymamaya başlıyor. Tamam mı? Yani birazcık rahatsız ediyor. Fakat sonra kendimce şunu buldum. Abi bunun hepsini birden, dört parmağını birden bunlara takmaya gerek yok. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Benim parmaklarım çok gitar çaldığım için çok yara oluyor bu uçları. Sizde de oluyordur. Ama hepsi birden değil. Özellikle bazen mesela bir tanesi fazla yara oluyor. Tamam, bir de böyle yiyorum falan filan. O zaman sadece o yara olan parmağı taktığım zaman dünyanın en işlevsel aletine dönüyor bir anda. İnanın bana, mesela diyelim orta parmak mı E, acıyor. Tamam mı? Hiç fark etmez. Buraya takıyorsunuz ve bir anda hiçbir şekilde acımadan kullanmaya başlıyorsunuz. Başka bir parmağınız mı acıyor? Hop ona takıyorsunuz. Ve gerçekten hiçbir şekilde dediğim gibi acı hissetmemeye başlıyorsunuz. O yüzden bu parmaklıkları eğer amacına uygun kullanırsanız gerçekten mükemmel. Yani herkes taksın, sürekli parmaklıkla mı kullanılır gibi düşünürseniz evet, o zaman saçma. Ama dediğim gibi sadece ihtiyaç zamanında bu parmaklarınız çok acı zamanda pat tekine bir kullan takıyorsunuz abi, bildiğiniz hayat kurtarıcı oluyor. O yüzden bunu çok beğendim ve çok faydalı bir ürün olarak tekrar bahsetmek istedim. Diyelim ve bunu da geçelim. Evet, bir sonraki ürünümüz şöyle, şu elimde rengarenk gördüğünüz ürünler. Bunlar nedir biliyor musunuz? Bunlar aslında biliyorsunuz ama kullanma şansınız olmamış olabilir. Bunlar parmak penaları, tamam mı? Çeşitli renklerde.
Parmak penaları. Fakat şimdi bunları şöyle önce bir tak-, takarak göstereyim size. Şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde. Sonra bir de baş parmak için de var. Baş parmağı taktık. Şöyle vuracakmışız. Yani şöyle göstersem bakın şu. Sadece bunu kullanmaya kalksam belki onda bile zorlanıyorum. Bakayım. Çok patlatıyorum ben alışık olmadığım için ama nispeten alışılabilir. Ama şunlara ben beceremedim abi. Şimdi onu da göstereceğim size. Şu parmakları da bir takalım bakalım. Şimdi şöyle hepsini hallettik. Tamam mı? Şu. Bir dakika yine netleyelim. Gördünüz mü bak. Şöyle bir garip bir hal aldı. <laughs> Alien eli gibi oldu. Oyun karakterleri gibi. Ama en kolay şeyler hani arpej vardır ya, onlardan deniyorum. Takılıyor ya. Çok zor ama bunlarla bu arada çok iyi çalanlar da var ha. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama yani gerçekten tam bir gitarı yeni başlayan adam gibiyim şu an. Çekerken arkadaşlar şuraya takılıyor. Çekemiyorum bir türlü yani, anladınız mı? Bakın şimdi şöyle yapalım. Bilemedim. Ben yapamadım abi ama dediğim gibi bunu yapan, yani bunları kullanıp çok iyi çalanlar var gerçekten. Buna saçma demeyelim, parmak penası kullanan ve çok iyi çalanlar var. O yüzden muhtemelen bunları alıp bayağı bir şey yapmak lazım. Böyle bir çalışmak lazım. Belki kendinize bir iki ay verseniz bunlarla o zaman daha bunda uzman olabilirsiniz diyelim ve bir sonraki ürüne geçelim. Evet, gelelim en ilginç ürünümüze. Şu şekilde çok acayip bir şey, tamam mı? Şimdi bunu AliExpress'te kapak fotoğrafını görünce afallamıştım, inanamamıştım <laughs> ya bu ne abi diye. Şimdi bu gördüğünüz gibi beş tane deliği olan, tamam mı, lastik bir şey. Şimdi öncelikle mantık şu. Hepsini taktık diye, tamam mı? Ben bir takayım şunu. Evet, bütün parmaklarımı şöyle geçirdikten sonra aslında mantık hani sanki şöyle aç kapı yoluyla hani parmak güçlendiriciler falan, el güçlendiriciler var ya, o mantık gibi çalışılabilir gibi gözüküyor. Fakat çok ilginç bir şey göstereceğim şimdi size. Abi olay şu.
Serçeye ayırmak çok zor ama gerçekten acayip bir güç harcıyorum. Yani parmak kaslarını güçlendirir mi acaba? Olabilir. Yine saçma duruyor ama bu şekilde egzersiz çalışılırsa bayağı bir çaba harcıyorum gerçekten şu anda. Çünkü sürekli birbirine çekiyor. Baş parmak arkada olduğu için bu parmakları sürekli öne çekiyor. Ben sürekli karşıya itiyorum ve ciddi bir kas çalışması var burada. Şuna anlaşalım. Eğer o hani böyle bildiğimiz klasik el çalıştırma aletleri var ya, yaylı. Eğer onun faydalı olabileceğini düşünüyorsanız bu ondan daha faydalı. Onu söyleyebilirim. Çünkü en azından aynı zamanda gitar çalıyorsunuz. Hem de egzersiz çalışıyorsunuz gibi. Ya da mesela bir dört çalışalım. İlginç. Hakikaten çok ilginç. Bence bu videodaki en ilginç e, ürün bu olabilir. Tek başına bu şekilde de evet çalışabilir ama aynı zamanda da gitar çalınca işte dediğim gibi çarpı iki oluyor. Hala çok gerekli ya da gereksizliğine girmiyorum. Yani onu siz fikirlerinizi söyleyin. Ama dediğim gibi ben bunu böyle kapakta direkt gitar çalarken böyle bir el görünce çok şaşırmıştım. Deneyince de gördüm ki şu anda şuralarım, şuradaki bu parmakların uzantısı var ya, bu kaslar ağrımaya başladı. Bildiğin bildiğin böyle ağırlıkla çalışıyormuşçasına vuruyor buradaki kaslara. Böyle ilginç bir ürün sizlere de göstermek istedim. Dediğim gibi fikirlerinizi mutlaka istiyorum sizden. Özellikle şurada serçeyi açmak çok zorladı. Şu serçeyi boş bıraksam olur mu? O zaman da amacına hizmet etmedi. Komple takacaksın abi. Bununla beş dakika çalışsan <laughs> sana yemin ederim iki saat gitar çalışmış gibi parmakların güçlenmesine katkı sağlayabilirsin. Böyle de ilginç bir ürünümüz varmış. Galiba beş tane ürün tanıttık. Hepsiyle ilgili fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim ve lütfen de aşağıdan beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer kanala destek olmak isterseniz aşağıdan katıl tuşuna basabilir ve çok küçük miktarlarla kanala destek olabilirsiniz. Hepinizi ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Yeni videolarda tekrar görüşürüz. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.